Bakın demin arılardan bahsediyorduk. Arılarla ilgili ben de kısa bir şey anlatayım. Şimdi her geçen gün arıların yeni bir özelliği keşfediliyor. Bu da yakın zamanda yapılmış bir araştırma. Ekranda görülüyor şu anda. Queensland Üniversitesi'nde araştırmacı Mandium Srinivasan yapmış bu araştırmayı. Bu araştırmaya göre şimdi bir tünelin içerisinde 5 işaret yerleştiriliyor ve bunlardan bir tanesine nektar konuluyor. Sonra arılar bu tünele bırakılıyor ve ilk işarete arı uçuyor ve orada nektarı buluyor. Daha sonra nektarın yerini değiştiriyorlar. İkinci işareti koyuyorlar bu sefer. Arıları tekrar bırakıyorlar tünelin içine. Arı birinciye gidiyor, bulamayınca hemen ikinciye gidiyor. Sonra tekrar
Maşallah.
Maşallah.
çıkarıyorlar, bu sefer üçüncüye koyuyorlar. Arı birinciye, ikinciye gidiyor, bulamayınca üçüncüye gidiyor. Ve bu şekilde dörde kadar, arıların dörde kadar sayabildiğini anlıyorlar. Dörtten sonrasını sayamıyorlar.
Maşallah.
Çok
Yani susam kadar bir beyni olan bir canlıdan bahsediyoruz.
Maşallah.
Ama bu canlı böyle insan gibi zeki, akıllı davranışlar sergiliyor. Tabii bunlar hep Allah'ın ilhamıyla oluyor. Arılarda çok fazla bunun örneği var.
Evet inşallah.
Allah da özel dikkat çekiyor Kur'an'da zaten.
Şimdi o deneyde bunu göstermişler ama 4'e kadar sayabilmek ile ilgili yapılan bu deneyden çıkan sonuç şu değil kesinlikle. Çünkü çok değişik deneyler var. Arıların beyni o büyüklükteki bir süper bilgisayardan çok daha hızlı çalışıyor. Buna ilgili yapılan deneyler var. Çünkü arının bir route planı var. Az önce Merve'nin anlattığı gibi o bir çiçeğe gidiyor, sonra başka bir çiçeğe gidiyor, sonra başka bir çiçeğe gidiyor. Bir tur yapıyor, bir route yapıyor. Ama binlerce çiçek var, binlerce de arı var. Herkes dolaşıyor. O çıktıktan sonra arı toplamaya en hızlı şekilde işlem yaparak en düşük enerjiyle en kısa yolu nasıl yaparım onun haritasını çiziyor. Onu yapan beyin için dergilerde makalesinde gösteririm. En hızlı bilgisayarlardan daha hızlı işlem yapan bir beyin olduğunu gösteriyorlar.
Maşallah.
Ama bak bu deney de şunu gösteriyor. Bak 4'e kadar 5'e kadar sayamıyor diyor mesela. Bak.